Herkese merhaba. Super Deutsch von Damla kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ab edatını ve von an edatını anlatacağım. Şimdi konumuza başlayalım. Ab edatı den itibaren demektir. Ama bu başlangıç noktası şimdiki zaman ya da gelecek zamandır. Datifle kullanılan bir edattır. Gördüğünüz gibi çok basit bunun özellikleri. Unutmamanız gereken üç şey var. Birincisi bu datifle kullanılan bir edattır. İkincisi den itibaren demektir. Üçüncüsü bu başlangıç noktası ya şimdiki zaman olacak ya da gelecek zaman olacak. Buna çok dikkat edin. Şimdi örneklerimize bakalım. Das Museum ist ab Montag geschlossen. Müze pazartesiden itibaren kapalı demektir. Bakın burada gördüğünüz gibi ab Montag pazartesiden itibaren, yani başlangıç noktası gelecek zaman. Buna çok dikkat edin. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Ab morgen rauche ich nicht mehr. Yarından itibaren artık sigara içmiyorum demektir. Bakın burada gördüğünüz gibi yarından itibaren başlangıç noktası gelecek zaman. Öbür örneğimize bakalım. Ab heute bin ich für zwei Wochen im Urlaub. Bugünden itibaren iki haftalığına tatildeyim demektir. Bakın ab heute bugünden itibaren, yani başlangıç noktası şimdiki zamandır. Ab edatının özellikleri bu kadardır. Şimdi diğer konumuza geçelim. Von an edatı. Bakın ab edatıyla von an edatı tamamen aynı özellikleri gösterir. Von an edatının özelliklerine de geçelim. Ab edatıyla aynıdır. Yani birbiri yerine kullanabilirsiniz. Bu da den itibaren demektir. Bunun da başlangıç noktası şimdiki zaman ya da gelecek zamandır. Bu edat da datifle kullanılan bir edattır. Şimdi bunun için de örneklerimizi yapalım. Bu da tamamen ab edatıyla aynı. Şimdi örneklerimize bakalım. Das Wetter ist von heute an sonnig. Hava bugünden itibaren güneşli demektir. Bakın bunun başlangıç noktası şimdiki zaman bu örneğimizde. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Von Freitag an gibt es viele Prüfungen. Cuma'dan itibaren birçok sınav var demektir. Bakın bunun başlangıç noktası gelecek zamandır. Evet, ab edatı ve von an edatının bütün özelliklerini inceledik ve bitirdik. Umarım her şeyi çok iyi anlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.